Naltılı'dan herkese merhaba. iki Mayıs iki bin yirmi beş Cuma İstanbul At Yarışı tahmininde birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Hemen saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin ve herkes abone olursa çok mutlu olurum. beş bin aboneye doğru yavaş yavaş yola çıktık. Desteklerinizi bekliyorum. Katıl butonu da aktifleşti. Katıl butonunu aktifleştirip üye olarak aylık yüz elli liraya Doğa illeri haricindeki bütün bültenlere Excel ve P D F formatında ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda daha fazla safkandan bahsettiğim e, videoyu da reklamsız şekilde izleyebilirsiniz. Böyle avantajlarımız var. Çok kısa yeni aboneler için bültenden bahsedeyim. Ardından da tahminlere geçerim. Buradaki Jockey'in puanı, Jockey'in son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Zorluk okuşta koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı. Form okuştaki formu, kiloya göre performans, bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki dereceler ise bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Hangi pistte, hangi pist durumunda ve şehirde ise o bu mesafe şeklinde olduğunu da hatırlatmak isterim. Bu arada dün bayağı şanssız bir gündü. Şöyle yatan kuponlarımı bir göstereyim. An- Ankara'da iki tane farklı kontrasını da yaptım. Güzel Cesar'ı zaten tek tuttuğumu söylemiştim. Maalesef e, başarılı olamadı. Diğer koşular zaten var. Yani Soyupak tekini tercih etsem olacakmış. Burada da mesela Brain Brewster üzerine kurdum. O da beşte kaldı. Doruk Batur normalde vardı. İşte şanssız bir kupon oldu. Her ikisi de beşte kaldı. Yani Soyupak'ı bayağı tutuyordum. Aslında belki onu tek geçebilirmişim diye de sonradan düşündüm ama yapacak bir şey yok. Yani biraz da şanssızlık oldu. İzmir'de yine hani üç tane tek adayım vardı. Sufle, İlberkan, Huge Success. Üçü de geldi ama ben tutturamadım. Son ayakta bir tane daha yazsam onu yazacaktım. Şurada yani şuralarda biraz azaltabilsem çok rahat bulabileceğim bir İzmir oldu. Çok da iyi bir ikramiye verdi, otuz iki bin lira. Yani biraz üzüntülü ve şanssız bir gün oldu ama yapacak bir şey yok tabii ki. Biraz da yazdığınız gibi de gelmesi gerekiyor tabii ki. O koşularda belki farklı sürprizler olup ikramiye çok daha ilerilere de gidebilirdi. Yani biraz şans faktörünün de olduğunu kabul etmek gerekiyor. İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. Birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyan başlıyor. Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz sentetikteki yarışı var. İki safkanı önde tutuyorum rakiplerinden. Bunlar dört numaralı Killian son koşudaki otuz üç performans A form yaparken bir otuz bir seksenlik derecesi rakiplerinin önünde. Mehmet Akyavuz tecrübesinde bir jokeyle start alıyor. İdman görüntüsü en iyilerden biriydi. Son koşudaki derece ve performansıyla ilk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi iki numaralı Cloudy Times. Son iki performansı oldukça yüksek, kırk dört ve otuz sekiz performans alırken bir otuz üç derecesi biraz uzun mesafe tabii normal karşılanabilir. Ama genel performans form durumu iyi ve Saadettin Boyraz idaresinde Cloudy Times en ciddi rakibi olacak. Killian'ın dört iki ile önde tuttuğum isimler olduğunu söyleyebilirim. Tuttuğunuz safkanlar varsa tabii ki ekleyebilirsiniz.
Burada mümkün mertebe küçültmeye ve daha küçük bir şablon önermeye çalışıyorum. İkinci koşu on yedi handikap dört yukarı Araplar iki bin iki yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. üç safkanı burada rakiplerinin bir adım önünde görüyorum. Bunlar dört numaralı Kurt Engin. Son yarışlarındaki iyi performansları doksan seksen dört gibi yüksek performansları var. iki otuz iki ve otuz üçlük dereceleri var. Yine burada birbirine çok yakın isimler var. Geneli iki otuz üç yapıyor. Yani hepsine kadar götürebilirsiniz tabii ki. Özcan Yıldırım derse start alıyor. İnatçı ve güçlü bir safkan yine kendisine bilmişti. En ciddi rakip beş numaralı Sürgün Batur. Genel performansları fena değil. Şurada bir tane seksen beş performans. iki otuz bir yirmi altı derecesi rakiplerinin önünde ve Vedat Abiş'le start alıyor. Ve son olarak da üç numaralı Torhantay diyeceğim. Genel performansları bu koşu için yeterli. iki otuz üçlük dereceleri var. Ali Yıldız'la devam ediyor. Bayağıdır birlikteler. Dolayısıyla dört beş üç tuttuğum isimler. Üçüncü koşu şartlı dört mücadele dört yukarı Araplar bin üç yüz metre sentetik piste koşacaklar. Burada birinci altılı ganyan için bir numaralı İnebolu rakiplerinin önünde bir safkan kalite olarak yüz yüz on civarı yüz yirmiye yakın performansları var. Çim'de bir yirmi iki altmışlık derecesine yaklaşabilen bir isim yok. Sentetikte de yirmi beşleri istikrarlı bir şekilde yapıyor. Çok iyi bir idman görüntüsü var. Akın Sözen'le devam ediyor. Koşu kazanmasını bekliyorum. bir numaralı İnebolu'nun normal şartlarda sağlıklı bir şekilde koşulursa yarış bir numaralı İnebolu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Dördüncü koşu şartlı dört mücadele üç yukarı İngilizler bin altı yüz çim pistte mücadele edecek. Dişi safkanları göreceğiz yine. Zorlu bir koşu, beş safkana şans vereceğim. bir numaralı The Beautiful Ece ile başlıyorum. Genel performansı oldukça iyi. Genelde seksen doksan arasında güzel performansları var. Formda geliyor. Güzel bir idman görüntüsü var. Ayhan Kurşun safkanı tanıyor. Çim pistte özellikle otuz altının diplerinde dereceleri sıklıkla yapmış bir isim. Dolayısıyla ilk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi beş numaralı Forlorn. Çim pistin iyi bir safkanı. Geçen sene bir otuz altıları sürekli bir şekilde yapıyordu. Yine son koşusunda da bir otuz altıyı Adana'da yaptı. Mehmet Salih Çelik gibi bu kez daha da iyi bir jokeyle start alıyor. İstikrarlı, kaliteli ve çimin iyi bir safkanı. En ciddi rakibi olacak The Beautiful Ece'nin. üç numaralı My Pretty Girl son iki yarıştaki performansları dikkat çekici. yüz üç ve seksen beş performanslar yapmış. Sentetik için otuz sekizlik dereceleri istikrarlı ve bence yeterli. Tek dezavantajı aprantisi olacak. üçüncü sırada şanslı. dördüncü sırada on üç numaralı Win Her Love var. Son iki yarıştaki seksen yedi ve seksen üç performansları çok çok iyi. otuz sekizlik sentetik dereceleri onda yeterli ve geçen sene çim pistte otuz altı içerisinde kaldı. Özcan Yıldırım gibi çok iyi bir jokeyle start alıyor ki sprinter atlara ekstra iyi bindiğini söylüyorum sürekli. Win Her Love da böyle bir safkan ona iyi yarayabilir. Dolayısıyla son olarak da dört numaralı Bellamy Amore normalde biraz uzun mesafesi daha iyi gibi gözüküyor ama son beş yarışında da seksen üstü performans alması, sentetikte de otuz sekizlerde koşuyor olmasıyla Akın Sözen'le de devam etmesi, iyi de bir idman görüntüsü var. Şans verilebilecek bir isim. bir, beş, üç, on üç, dört tuttuğum isimler.
Beşinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Burada birinci altılı ganyan için yine bir başka safkan, yine aynı zamanda ikinci altılı ganyan için de ikinci tek olarak düşünebileceğiniz bir safkan. iki numaralı Doktor Powers son koşudaki otuz altı performansı çok çok iyi ve bir otuz bir buçukluk derecesini usta atlar yapıyor diyebilirim. İdman görüntüsü mükemmel, çok güzel bir eşkali var. Kumaşı son dereceyi ben iki numaralı Doktor Powers'ın koşuyu kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Çift tekli, üç tekli her türlü oyunda değerlendirebileceğiniz ya da yanına at ekliyorsanız da tabii ki ekleyebilirsiniz. Fazla tek tercih olacak safkanlar var. Onlardan birini tercih edebilirsiniz. Altıncı koşu Cihangir koşusu, grup üç mücadele, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Normal şartlarda ikinci altılı ganyan için en mantıklı tek bir numaralı Deo Volante. Son üç yarışındaki seksen doksan civarı performansları, B formları, bir otuz beşlik dereceleriyle rakiplerinin önünde. Derece olarak en çok yaklaşan bir otuz altı buçuk safkan Flashover ve performans olarak da yani tabii ki Flashover seksen beş yapmış ama bu safkan istikrarlı ve doksan üstü performanslar yapıyor. Aradan sonra bu performansı gerçekleştirdi. Özcan Yıldırım'la devam ediyor. Normal şartlarda sağlıklı bir Deo Volante'nin bu rakiplerinin üstün olduğunu söyleyebiliriz. Ve banko olarak önereceğim. Büyük ihtimalle ağır favori çıkacaktır. Yani İnebolu'da, Deo Volante'de ağır favoriler olacaktır diye düşünüyorum. Yedinci koşu Şerafettin Gedik koşusu kısa vade sekiz. üç yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik pistte mücadele edecekler. üç safkanı bir tık önde tutuyorum. Yine birbirine denk sayılabilecek isimler var. İlk şans dört numaralı Dragonstone'da son dört yarışında üç tane yüzün üstünde performansı var. Kısa sentetikte etkili yarışlarını görüyoruz. yirmi dokuzlara inen derecesi var ve Ayhan Kurşun'dan ilk şansı vereceğim. En ciddi rakibi bir numaralı El Audaz olarak görüyorum. doksan civarı performansları Halis Karataş gibi bir usta biniyor. yirmi dokuzluk derecelerini sıklıkla yapmış bir safkan. İdmanın en iyilerinden biriydi ve çok güçlü, sonlarda da çok inat eden ve kuvvetini konuşturan bir safkan. En ciddi rakibi olacak. Sonrasında iki numaralı Make a Fire yirmi dokuzluk derecede istikrarlı şekilde yapıyor. Yüzün üstünde performansları var. Özcan Yıldırım'la devam ediyor. Şanslı üçüncü isim olacak. Bu koşuyu da dört bir iki ile geçmeye çalışacağım. Ama birbirine denk isimler, yani sürpriz olabilir. Farklı safkanları ekleyebilirsiniz. sekizinci koşu şartlı dört mücadele, dört yukarı Araplar iki bin sentetik pistte koşacak. Yine dişi isim, dişi safkanları göreceğiz. Burada da öncelikli üç isim tutuyorum. Bunlar üç numaralı Lucia. Genel kalite olarak rakiplerinin önünde görüyorum. seksen doksan civarı performansları var. Sentetikte iki on yedileri defalarca yapmış. Özcan Yıldırım'la start alıyor. Güzel de bir idman görüntüsü var. Şanslı vereceğim. Son koşusu biraz kötü ama yine de kalitesiyle üstesinden gelebilir diye düşünüyorum. Daha sonra en ciddi rakip bir numaralı Iwo Jima. Genel performansları fena değil ve son koşudaki iki on sekiz içerisindeki uzun sentetik derecesini beğendim. Mertcan Çelik'le iki kez start almıştı. Yine kendisiyle biniyor ve idman görüntüsü gayet iyi. Uzun da iyi işler çıkartıyor son yarışlarında. Formda geliyor bu koşuya. Son olarak da altı numaralı Gelibolu Rüzgarı kendisini iyice unutturdu ama bu safkan doksan üstü performansları yapıyordu. iki on beşlere kadar indiren derecesi var. Son koşularında biraz kötü ama yine son koşusu iki on sekiz içerisinde idmanı da gayet iyi. Ben bu safkandan her an bir koşu kazanabilir diyorum ve Tak, e, takibimde olan bir safkan, takip etmeye de devam edeceğim. Özellikle de hem cinsleri arasında, uygun rakipler arasında. üç bir altı tuttuğum isimler. dokuzuncu koşu Nadas koşusu, grup üç mücadele, üç yaşlı dişi İngilizler bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Günün en zor koşularından biri. Hem kalabalık olması hem farklı şehirlerden gelen, farklı pistlerden gelen safkanların olması, trafik sorunları vesaire bu koşuyu sürprize açık bir hale getiriyor. Tuttuğum sekiz safkandan bahsedeceğim. İlk şans dört numaralı Ginny Weasley'nin son performanslarıyla rakiplerinin bir adım önünde gözüküyor aslında. yetmiş dört ve yetmiş beşlik performansları, Özcan Yıldırım'a devam ediyor olması, otuz yedilik derecesi var. Şubat ayında sentetik pistte sentetik için çok iyi bir derece. Biraz dış kulvar dezavantajı var. on dört kulvar böylesine bir kalabalık yarışta trafik sorunları yaşayabilir. Ee, ilk sıradan yine de dört numaralı Ginny Weasley söyleyebilirim. En ciddi rakibi on numaralı Make Me Fly. Son koşusunda starttan çıkmadı. Umarım tekrarlamaz. Çünkü geçen sene bir otuz altılık derecesini çim pistte yapmış bir safkan. Yaş da aldı, gelişti. İdmanla güzel gözüküyordu. Selim Kaya ile start alıyor. Çok dış kulvar dezavantajı var yine. Umarım startta kalmaz ve performansını görürüz. Üçüncü sırada beş numaralı Grand Rapids. Benim çok potansiyelli bulduğum bir isim. Geçen sene altmış dokuz performans yaparken bir otuz yedi onluk güzel bir derecesi var. Bunun üzerine koyacaktır ki bu yarışında ikinciliği alırken son derece inatçı ve güçlü bir görüntü ortaya koydu. İdman görüntüsü fena değildi. Aradan sonra bir tane koşu gördü. Belki çok yumuşak olmasından etkilenmiş olabilir. Vedat Abiş idaresinde bu koşuda etkili olmasını bekliyorum. sekiz numaralı Jolene genel performansları çok iyi. Yüksek performanslar elde etti. Biraz derece olarak rakiplerin gerisinde de olsa yani son koşusu yumuşak pistte bir otuz sekiz normal karşılanabilir. İstikrarlı ve kaliteli bir isim. Ben şanslı görüyorum sekiz numaralı Jolene'i. beşinci sırada on sekiz numaralı Safkan Taurus var. Son koşusundaki yetmiş yedi performansla çok ciddi bir çıkış yakaladı. otuz yedi ve otuz sekizlik istikrarlı dereceleri var. Halis Karataş gibi bir ustayla start alıyor. Daha sonra on altı numaralı Princess Ada, aman dikkat diyeceğim bir isim. Son koşusu sentetikte bir otuz yedi içerisinde. Çok iyi bir idman görüntüsü var. Sentetik derecesi buradaki birinci sınıf safkanlarla hemen hemen aynı saniye içerisinde B ve A formlarından düşmezken son dönemin etkili jokeylerinden Mir Bilgin'le start alıyor. on bir numaralı Million de Maya, çok iyi bir idman görüntüsü var. Pedigree zaten Toro Kaneko her türlü, e, uzun vadeli iyi olacak bir isim. altmış üzerinde performansları var. Sentetikte otuz yedi içerisinde bir derecesi var. Ankara'da da çok yumuşak pistte otuz sekiz içerisinde kalmayı başardı. Geçen sene otuz altıları da görmüş, son derece kaliteli ve potansiyelli bir isim. Fazla ihmale gelmez. Son olarak da üç numaralı Gengar diyeceğim. Son koşusunu aradan sonra yaptı. Sonlarda da fena değildi. Yani yavaş yavaş geldi. İşte çok yumuşak bir pist, belki pistten de etkilenmiştir. Geçen sene o da otuz altılar içerisinde koşmuş bir isim. Ali Yıldız da tay koşularında özellikle etkili yarışlar koşabiliyor. Güzel biniyor zaten Ali Yıldız bayağı. E, o da şanslı olacaktır. dört, on, beş, sekiz, on sekiz, on altı, on bir, üç tuttuğum isimler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, emeğe saygı olarak da videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin diyeyim. Katıl butonu aktifleşti. Aylık yüz elli liraya Excel ve P D F formatında bütün bültenlere Doğu İlleri haricinde ulaşabiliyorsunuz. E, reklamsız şekilde daha fazla safkandan bahsettiğim videoyu izleyebiliyorsunuz. Genelde yirmi yirmi beş dakikalık videolar oluyor. Öyle söyleyeyim. Çok fazla safkandan bahsediyorum e, o videolarda. Ama imkanınız yoksa da burada en sade şekilde zaten paylaşmaya gayret ediyorum. Buradan da izleyip e, takip edebilirsiniz. Kendi ilavelerinizi, çıkarmalarınızı, eklemelerinizi yapabilirsiniz. Herkese güzel bir gün diyorum. Hayırlı cumalar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.